Çocuğuna söyledim de biraz 6000 kesti bana.
Aferin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Geçelim içeriye
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
isterseniz.
Tabii buyurun.
Gelin geçelim içeri.
Ne kalabalıklar amına koyayım ya. Üf, biz niye bu kadar azız ya? Bu kadar azız.
Bunlar da çok kalabalık.
Biz abi Geralt abi.
Hı.
Ne işi? Yani
Bilmiyorum ki, konuşmak istiyorlarmış.
Ama Geralt bir düşün şöyle bir şey olsa yetmez miyiz yani, bir düşün.
bildiğimiz bir şey mi?
Yeter yeter.
Bir düşün yani.
Bana orospu çocuğu 6000 kesti. Ben onu vuracağım çıkışta.
Bir gelince şeye gir. Borunun içine gir. Bahçe kısmı.
Nasılsınız? Yaralarınız daha iyi durumdadır umarım.
Hatta direkt depoya gel.
Tamam.
Nasılsınız? Senyor Camron.
Geldiniz.
Ciao, merhabalar, sinyor.
Yani
Merhabalar. Lan.
Evet. Başlayalım istiyorsanız.
Si, si.
Bir ufak bir iş teklifi. Daha doğrusu o minvalde bir şey için geldim sizinle görüşmeye.
Tabii.
Geçtiğimiz günlerde <clears throat> kimyasal maddeler üzerinde bir görüşmede bulunmuştuk restoranda. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Evet. Bu konuda geri adım atmayacağımı söylemiştim. Geri adım da atmayacağım. Buna da devamı. Sadece şöyle bir nokta var. Gözlemlediğim kadarıyla diyeyim. Southside bölgesindeki pazarda bir boşluk var. Çünkü siz halihazırda zaten ot üretimindesiniz ve sizin onayınız olmadan bu bölgede <clears throat> birilerinin kimyasal indirmesine de sıcak bakacağınızı düşünmüyorum.
Ot üretimi.
Tabii.
Ama kendi mahalleniz sizi zehirlemek istemeyebilirsiniz. Bu normal ama Southside'ın belli başlı bölgelerine kimyasal inmesi konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ya da siz bu işe girişecek misiniz senyor?
Yok, ben kimyasal üretmeyeceğim. Kimsenin torbacılığını da yapmayacağım. Sizin
Si.
Yok, torbacılık teklifim değil kesinlikle.
teklifiniz nedir bu konuda? Hı.
Sadece dediğim gibi hani Southside'a uyuşturucu girmeyecek, kimyasal maddeler girmeyecek gibi bir söyleminiz var mı diye sordum.
Yok, Southside'da uyuşturucu ben sokuyorum.
Evet, hayır, kimyasal üzerine.
Yok, girebilir, problem değil. Bu kullanmak isteyenin tercihine bağlı.
Şöyle bir şey sunmak istiyorum size. Tamamıyla benim mallarım. Sizin uygun göreceğiniz şekilde benim torbacılarım tarafından Southside'da satılsın.
Köşe tutsa sıkıntı.
Bundan karşılık olarak da kârdan belli bir pay konuşalım.
Depoya geliyorum dostum.
Gel gel buradayız.
Satılan mal başına.
Sağ tarafta direkt.
Ee, Güzel. Neden olmasın? Ama benim bununla ilgili şartlarım var.
Dinliyorum.
Şimdi bu işin
Si senyor. Aslında bu şartları tartışmak için buradayız.
evet üretim vesairedir. Bunun maliyeti, çıkışı, piyasaya sürülüş fiyatı ne olacak bilmiyorum. Muhtemelen şu an siz de bilmiyorsunuz.
Hı.
Geralt Bigby'yi buraya çağırsın.
Evet, orası biraz bilinmez.
Depoya gidiyor.
Bir gelsin içeriye. Depoya değil.
Salona gelsin, depoya gidiyor.
Çağırdılar Bigby.
Depoya değil, depoya değil. Salona.
O nokta bir boşluk şu anda.
Tamam, fiyat konusunu sonrası için konuşuruz. Onu şu anda konuşmayacağım.
Hı hı.
Ama sizin yapacağınız maldan %5, %10 pay istemeyeceğim. Bilginiz olsun yani. Çünkü benim bölgemde satacaksınız.
Evet.
Burada her ne kadar farklı bandanalı insanlar olsa da, farklı gruplaşmalar olsa da onlar da bana bağlı.
Orospu çocuğu. Bak bak geliyor bak. Amına kodum Orhan'ı bak.
Onlarla da görüştüm bu konuyu.
Hı hı.
Onlar da benim kurallarıma göre yaşıyorlar. Bu iş yapılacaksa bu da benim kurallarıma göre olsun isterim.
Evet.
Burada bu
Nedir kurallarınız senyor?
işi yapacak torbacıları ben yakından tanımak isterim öncelikle.
Bak kodumun Orhan'ı seni.
Hı hı.
Bu işi yapacak torbacılar buraya gelip işini yapıp gidecek. Buradaki çocuk dahi olsa farklı birisine herhangi bir şekilde iş yaptığı için üstünlük taslamayacak, ters bir şey yapmayacak. Bu bölgede yaşayan insanların üstünlüğü kabul edilecek.
Evet.
Bu kendimden bahsetmiyorum. Yani oraya gelen kişiler misafir olacak, torbacı dediğiniz kişiler. Üretimi siz mi yapacaksınız?
Yani öyle düşüncelerimiz var. Henüz net bir şey yok ortada.
Anladım.
Ama elimize bir şekilde bir mal gelecek.
Tamam. Burada bana kalsa üretimi siz yapacaksanız torbacılık işini SS'teki diğer gruplaşmalara paslamanız bence daha güzel olacaktır.
Evet.
Ama üretim işi sizde olmayacaksa
Bu bir şart mı senyor?
daha güzel olacaktır. Şart mı değil mi? Tartışılır.
Şeyi tartışalım.
Üretim işi sizde değilse size parti mal gelecek ve siz bunu parça parça ufak mallar halinde dağıtacaksanız bu sizin işlevsiz kılmak olur. Bu da size bir hakaret olur. Buna gerek yok. Ama üretici sizseniz bu tarz bir istekte bulunabilirim.
Şöyle bir şey söyleyeyim. <clears throat> Madem isteklerde bulunuyoruz, o zaman ben de şunlara karşılık şunu söyleyebilirim. Southside'da biz ve siz olalım. Yani şöyle ki başka bir topluluğun torbacıları, sizin yakından tanımadığınız torbacılar indirmesin. Ki anlaşma mantıklı olsun.
Kimyasalı mı?
Evet.
Bunu fiyat kısmında görüşelim. Olabilir, neden olmasın?
Hı.
Mantıklı.
Si.
Ben de burayı yol geçen ana döndürmek istemiyorum. Herkes burada elini kolunu sallaya sallaya torbacılık yapsın istemiyorum.
Çünkü şöyle öyle ya da böyle Southside dediğimiz bölge belli bir nebze junkie diye adlandıracağım toplulukların yaşadığı bir alan. Pazar var. İnsanlar buraya inmeye başlayacak. Hatta ben Southside'dan siktir edilip kovulan Santo'nun bile buraya torbacı yollayabileceğini düşünüyorum. Santo'dan dolayı.
Yollayamaz.
İşte düşünür. Öyle söyleyeyim.
Düşünsün. Santo çok düşünür. Zamanında da çok düşündü. Genelde Santo'nun düşünceleri tutmaz.
Hı.
Onunla da iş yapacaksanız benden size bir tavsiye.
Yok.
Santo'ya çok fazla bir bel bağlamayın. Buraya ne torbacı gönderebilir ne kendisi gelebilir. Ben Santo'ya bunu çok açık bir şekilde belirttim. Buraya yerleşemez. Burada iş yapamaz. Burada benden veya buradaki herhangi bir kişiye saygısızlık yapamaz. Bütün bölgede.
Si senyor. Saygı konusunda bu zamana kadar benim ya da çevremdeki herhangi bir insandan bir problem gördüğünüzü düşünmüyorum, no?
Yok, görmedim. Ben Santo için konuşuyorum.
Si. Sizin kurallarınıza ya da kültürünüze saygımız sonsuz. Ama bu sınırlar içerisinde bizim torbacılarımıza da aynı şekilde davranılmasını isteriz.
Tabii yani torbacıların herhangi bir saygısızlık yapılmaz.
Ha, saygıdan kastım
Aynı şekilde görülmediği sürece. Saygıdan kastınız?
bu mallar eğer bizim mallarımızsa herhangi bir gasp ya da herhangi bir şey olsun istemeyiz.
Yani sonuç olarak satılan malın üzerinden paylaşacağız. Mal satılmazsa paylaşamayız.
Si.
Tabii burası öyle. Southside'da özellikle Forum ve Drive çevresinde bu konuda anlaşmaya varırsak, bu zaten tek görüşmede anlaşılacak bir şey değil. Benim bunun üzerine görüşmem, Damien'la CJ ile konuşmam lazım ama bu tarz bir şey olursa özellikle Forum ve Drive çevresinde korumalarını ben bizzat üstlenirim.
Si, si, si.
Bütün SS içerisinde de elimden geldiğince destek olurum. Ama hiçbir şeyin garantisi yok tabii bildiğiniz gibi.
No senyor. Sözünüzü kesmek zorundayım. Açıkçası tüm Southside bölgesinde değil.
Tabii.
Sizinle konuştuğumuz için sizin nüfuz ettiğiniz bölgelerde bunu yapmak istiyoruz.
Ben bütün bölgeye hak iddia ediyorum şu an.
Bütün bölgeye de yayılabiliriz. Evet. Hak iddia ettiğiniz bölge bütün bölgesi. Bütün bölge.
Yani asıl genel olarak her şeyinden emin olduğum, bütün insanının hiçbirisinden tek kuşku duymadığım bölge Forum ve Drive. Ama bütün SS'te hak iddia ediyorum.
Hı.
Si. Fakat şöyle bir şey diyeceğim senyor.
Tabii.
Bu torbacılar burada mal sattığında size de bir pay verecek.
Evet.
Bu iş olması için gerekli bir şey. Bunu bir engel olarak görmüyoruz.
Yok, bunda bir sıkıntı yok.
Ama sizin bu tüm bölgede hakim olmanız yarın bir gün bizim torbacımıza bir şey geldiğinde bizim müdahale edememiz anlamına geliyor. Ha diyorsanız ki
Müdahale edeceğiniz kişiye bağlı. Ve sebebe bağlı. Ben dinozor değilim. Torbacınız durduk yere gasp edildiyse gasp eden kişi gerekli ceza verilir. Onda sıkıntı yok.
bunu siz mi vereceksiniz, biz mi verelim?
Yapan kişiye bağlı.
Peki yapan kişi Southside içerisinden biri ise?
Southside değil. Black içerisinden birisi ise ben veririm. Southside içerisinden biri ise vermenize olanak tanırım.
Bunu merak ediyorum. Yani sizin içerinizde biri ise no problema, zaten iş yapıyoruz.
Yağcı o ya.
Neden bizim mallarımıza çökesiniz? Ama başka bir ekipse bu fırsatı bize tanımalısınız.
Tabii bu o zaman olunca görüşülecek şeyler. Çünkü olayın sebebi de önemli. Ben durduk yere birisinin torbacısı gasp edildi diye tak diye adam size veremem. Burada torbacıyı da sorgulamak lazım.
Hı hı.
Olan olayı da gözlemlemek lazım. Şahit varsa bakmak lazım. Resmi bir mahkeme değil ama bölgede bir mahkeme kurulması lazım bu konuyla ilgili. Ufak bir şey değil çünkü. Baktığınız zaman ucu bana da dokunuyor. Benim işimi de engellemiş oluyor yapan kişi.
Evet, bir iş anlaşması zarar görüyor. O dediğiniz gibi kültür sizin kültürünüz. Elimizden geldiğince ayak uydururuz ama sınırlarımız bellidir. Yani
Kültürüme ayak uydurmanıza gerek yok. Saygı duyun yeter.
dediğim gibi saygı duyuyoruz ama sınırlarım bellidir.
Hı.
Sizden birinin zaten yapmayacağına zaten okeyiz. Ama Southside içindeki herhangi birisi haksız bir yere benim malıma çökmüş olursa o zaman yine bunun mahkemesini kurarız ama cezalandırmasını sizin değil de kendim yapmayı tercih ederim.
Bu tarz konular aramızda halledilir. Bunlar problem değil. Bunlar bu tarz bir iş görüşmesinde konuşulacak şeyler de değil.
Hı,
Bence. Ufak tefek şeyler. Bu tarz bir olay yaşanmaması için elimizden geleni yaparız. Yaşandığında da en uygun şekilde hallederiz. Problem değil. Bu konuda kafanızda kuşku olmasın.
evet. Genel olarak sözlü ve açık bir teklif sundum.
Hı hı.
Bu teklif için görüşüp tekrardan bu konuda konuşmayı yeğlerim. İşin maddi kısmı için de masrafların ortaya çıkması gerekiyor.
Evet.
Masraflar ortaya çıktıktan sonra işin maddi kısmını da konuşuruz. Ama genel olarak ben iki tarafın da rahatsız olmayacağı bir maddiyatta kazanç sağlayacağını düşünüyorum.
Ufak bir soru sorabilir miyim Sinyor? Camron.
Tabii.
Şimdi kafamda şöyle bir soru var. Yani herkes bu malın geleceğine çok emin. Herkes bir mal gelecek diyor, planlar yapılıyor.
Evet.
Bu mal sizin elinize gelirse siz de yapmayacağınızı söylüyorsunuz. Malı ne yapacaksınız?
Benim ottaki düşüncem de aslında ilerleyen zamanlarda bu şekilde gelişecek ama elime toplu ve yüklü bir miktar mal gelirse bu işi düzgün yapacağını düşündüğüm insanlara parça parça bölüştürürüm. Satarım.
Hı.
Ben direkt bireysel olarak yapmayı dediğim gibi planlamıyorum.
Evet.
Ama mal bana gelirse de sıcak paraya niye hayır diyeyim.
Çok mantıklı. Yani bugün burada konuşulan bu anlaşma umarım ileride dönecek birçok ticaretin de kapısını açar.
Umarım.
Siz beni anladınız biraz, no?
Şöyle hatta ufak bir anlaşmayı bizim açımızdan biraz daha esnetmek adına şöyle bir şey söyleyeyim. Southside bölgesinde sizin daha önceden güvendiğiniz ve kimyasal mallardan anlayan, çünkü sattığı malı bilmesi gereken birisi varsa onunla tanışmak isterim. Sizin güvendiğiniz ya da kefil olduğunuz diyelim.
Pardon.
Ya kefil olmak değil gerçi. Mahallenizde ya da bölgenizde bulunan bir kişinin buranın pazarını tutması benim daha çok hoşuma gider. Bu şekilde iki tarafın da güven konusunda bir problemi kalmaz.
Yani benim yakın çevremde bu işi anlayan birisi var ama bunu yapacağını düşünmüyorum ben.
Hmm. Ya dediğim gibi torbacılarla tanışmak istediğinizi söylediğiniz için böyle bir teklif sunmak istedim.
Yani bu konuda güvenebileceğim tek bir kişi var. O da bu işi yapmaz. Tamam.
Hmm.
Şunu söyleyeceğim. Dediğim gibi.
Olmadan sizin güvendiğiniz biri de olur.
Yok, o güvendiğim kişi benim. Yakın çevremde uyuşturucudan, kimyasaldan anlayan tek kişi ben olduğum için ben de bu tarz bir torbacılık işine girmeyi planlamıyorum. Sadece gelen malların kalite kontrolünde belki yanınızda bulunmak isterim.
<clears throat>
Hı hı.
Bu kadar. Çünkü yani biliyorsunuz ne mallar var buradaki insanlar uyuşturucu kullanacak.
Evet.
Kendini öldürmeye çalışmıyor. 2-3 hafta kendini öldürme şansları da var.
Kata kata. Jojo.
Malın kalitesi burada çok önemli. Bunun kalite kontrolünü tekrardan konuşuruz.
Orayı klip alsanıza ya.
Şunu söyleyeceğim. Bu zamana kadar açık konuştuk ama
Hı.
bu muhtemelen kimyasal isteyen tek ekip siz değilsiniz. Başka ekipler de var ve bu muhabbeti muhtemelen bana başkaları da yapacak. Yani kimyasal konusunda konuşacaklar.
Evet.
Bu konuda bir anlaşmaya varmamız durumunda sizin adamlarınızın benim bölgemde benim torbacılığımı yaptığını söyleyeceğim.
Hı.
Bu sizi rahatsız eder mi?
Benim adamlarımın sizin torbacılığını yaptığı söylemeniz çok bir şey sorun yaratmaz benim için. Ha şöyle,
Tamam.
Southside içerisinde oluşan pazarda dahil olup olmadığımı belli bir noktada söylemem gerekirse de söylerim. Sonuçta mallar benim tarafımdan inmiş olacak.
Söylemenizde problem yok. Çünkü benim bu şehirde bir saygınlığım var.
Hı hı.
Ve bu zamana kadar bu saygınlığı gerek dostluk ve gerek iş arkadaşlıkları konusunda çok fazla kullanmadım. Kimseye üstünlük olarak bir şey yapmadım. Ama bunu konuşmuştuk, hatırlıyorsunuz. Üstünlüğümü artık belirtmem gerekiyor ve bunu belirteceğim diye.
Hı hı.
Bu benim şehirdeki konumumun insanlar tarafından iyice kavranması için. Her iş kolunda bunu belirtiyorum. Bu da bir iş kolu baktığınız zaman. Bu şekilde belirteceğim. Bilginiz olsun. Ve bu benim için en önemli şartlardan bir tanesi. Bunu kabul etmiyorsanız bu işi zaten yapamayız.
No, bunu kabul edebiliriz senyor. Ama benim torbacılarım senin torbacıların olur. Çünkü ailemden kimse bu malı satmayacak.
Yani kimin sattığı beni ilgilendirmiyor. SS'te torbacılık yapan insanlar SS'te benim torbacım olarak bilinecek. Dışarıda kim ne diyorsa desin.
Si, no problema.
Bölge
Tamamdır o zaman.
Çünkü
sizin bölgeniz, hakimiyet sizin hakimiyetiniz. Yani.
Tamamdır. Bu konuda anlaşmamız güzel.
si
Çünkü bunu kabul etmeyecek egoist insanların olduğunu da biliyorum.
Gayet güzel rol pası. Tertemiz.
Bu işe girmek isteyip de. Bunu kabul etmeniz ve saygı duymanız güzel bir şey. Dediğim gibi tekrardan maddi konular vesaire masaya yatırıldığında bir anlaşma yaparız.
Evet. Gayet makul.
ayrıca senyor,
Dinliyorum.
Southside'da farklı teklifler geleceği konusunda çok emin olmayın. Bölgenize herkes biz gibi saygı duymuyor. Bunun haricinde
Gelmiyordur tabii. Bu benim sadece teori. Çünkü bunu isteyen birçok kişi var ve bunu malın direkt size geleceği veya sizin üreteceğiniz de kesin değil.
si si
Farklı bir ekibe gelip o satışını yapmak isterse bölgede gelebilir. Ben bunu ihtimal olarak söyledim.
si tabii ki. Benim dediğimde bu bir duyum. Birinci ağızdan bir duyum. Belki de birçok ağız, no problema.
Oo, bir duyum aldık.
Bir ikincisi de sizin elinize belli başlı ham maddeler geçebilir.
Hı hı.
Bu ham maddeler bize de geçebilir. Bu ham maddelerin bazıları sizi ilgilendirebilir.
Trade yapalım diyor.
Yani benim elime de bazı tohumlar geçebilir, no?
Bizi ilgilendiren bize, sizi ilgilendiren size.
Geçerse bana verirsiniz.
Nikolo, sana sormuyorum.
<laughs>
Bu görüşmeler yapıldığında siz yok. Tohum konusu bundan yaklaşık 6 ay önce, 3 ay önce gibi bir süre tekrardan masaya yatırıldı. Ve biz herkesteki tohumları aldık.
Şimdi bana met gelirse veya işte ne deniyorsa artık ne gelecekse bilmiyorum ama bunun üretimi sizdeyse bu sizin işinizse size veririm. Ama bunu siz bize kimyasalı verin, biz size tohumu verelim olarak anlaşmaya düşersek bozuşuruz. Benim tohumum bana her türlü gelecek.
Si. Ama bu işi yapmak isteyen çok fazla ekip var senyor.
Kimyasal ama
Si. Ve bu demin dediğiniz anlaşmayı size birçok ekip sunabilir.
en makul teklif yapan ekiple anlaşırım.
No, şunu diyorum. Tohumları verir, maddeleri alırım teklifi.
Bu benim için şey değil. Anlaşmamıza katkı sağlayacak bir anlaşma değil. Benim tohumum döner dolaşır en sonunda bana gelir. Bu konuda bir anlaşma yapmamıza gerek yok. Buna bir itirazınız varsa önce bunu konuşalım.
No, ben kendimden bahsetmiyorum. No, no.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Şu an ailem adına konuşmuyorum. Tabii ki bunu cevap vermek zorunda değilsiniz. Ben diğer ekiplerden bahsediyorum. Siz elinizdeki kimyasalı satmayı düşünüyorsunuz fakat tohumu almayı planlıyorsunuz.
Evet.
Ben buna saygı gösteririm, no problema. Ama bunu her ekipten bekleyecek misiniz?
Bunu her ekipten beklemiyorum. Bu yapılması gereken bir şey. Ben otu çok uzun süredir elimde tutuyorum.
Hı.
Kimyasalı bu şehirde hak edecek ve elinde tutacak, benden malını parasız bir şekilde almayı hak edecek ekip hangisi? Siz misiniz? Çatı mı? Mad Vikings mi? Hiç kimse gelip de bana bunu söyleyemez.
Siz misiniz?
O tohum benim elime gelecek ücretsiz bir şekilde. Şu an kimyasal bana gelirse parayla veririm. Kimse çünkü bunu hak etmiyor. Kimin ne yaptığını görmedim. Kimin nasıl iş yaptığını görmedim.
Ananı sikeyim.
Bu işi uzun zamandır yapan bir ekip olsaydı elimdeki kimyasalın ham maddelerini onlara verirdim. Ama herkes yeni yeni yapacak. Daha şehre inmedi.
Arda yok etti.
İşte burada araya girebilir miyim Enzo?
Si,
Çok sağlam.
si.
Burada şu devreye giriyor. Siz otunuzu her türlü alırsınız. Muhtemelen de şehirdeki her topluluktan da bunu dediğiniz gibi. Senin otun sana gelir.
Arda bu işi yapıyor ya.
Fakat biz kimyasal için zaten bir anlaşma haline girersek
Hı hı.
pazar öyle ya da böyle ikimizin de para kazanabileceği bir pazar olacak. Bedelsiz verme, hak etme bunlar nasıl diyeyim?
Şu an ham maddenin bize geleceği senaryoyu mu konuşuyoruz?
Evet, olası bir maddenin geldiği senaryoyu konuşuyoruz.
Ham madde bize geldiğinde bu anlaşma sadece sizinle yapılmayacak.
Hı.
Öyle bir durum var. Bütün şehrin pazarı sadece size verilemez.
Bütün şehrin pazarı değil zaten. Sadece şöyle bir noktaya bağlayacağım.
SS'im mi?
Kimyasalları ücretsiz vermenizi talep eden birisi yok. Çünkü şöyle bir nokta var. Dediğiniz gibi bir şeyleri hak edilmesi gerekiyor. Bir şeylerin kanıtlanması gerekiyor. Ama bir mal satılığa çıkacaksa da bence öncelik iş anlaşmasında olmalı. İhalede öncelik gibi düşünelim.
Ya da bakalım senyor. Bu konuşmayı sizinle kaç farklı kişi yapacak? Eğer bizden farklı insanlar da kapınızı çalarsa no problema. Dediğiniz gibi olsun. Ama eğer bir tek biz çalmışsak bir ayrıcalık bekleriz.
Tamamdır. Bunu değerlendireceğim.
Benissimo. Söylemek istediğin başka bir şey var mı Nikolo?
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizden de söylenecek bir şey yoksa daha fazla tutmayalım sizi.
Yok. Bizden yok.
Çok teşekkür ederim Senyor Cameron.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
A presto. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bir nebze de olsa verimli bir konuşma yaptığımızı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın tekrardan.
Tabii. Tabii. Tekrardan haberdar edeceğim sizi.
Presto.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşları geçirelim.